Herkese merhabalar. Seri Girişimciler Podcast'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Seri Girişimciler'den Ömer.
Ben seri girişimci Muhammed.
Bugünkü konumuz nedir Muhammed?
Bugün konumuz farklı bir uygulamamız olan motivasyon uygulamasını bahsedeceğiz.
Evet, bugün farklı olarak soru cevap şeklinde ilerleyeceğiz. Daha iş akışını sunabilmemiz ve gerçekleştirdiğimiz hataları daha net görebilmeniz için. Ee, o zaman ilk soruyla başlayalım. İlk olarak uygulamamız tam olarak ne işe yarıyordu ve hangi soruna çözüm getirmeyi hedefliyordu? Ne dersin Muhammed?
Güzel şeyler söylerim. Tabii ki insanların, gençlerin çok da popüler olduğu motivasyon var. Yani sürekli zaten sosyal medya içerik olarak da e, bolca bulunuyor. Biz de baktık pazarda kim ne yapmış, kim ne etmiş diye. Daha doğrusu sen baktın ettin.
Kesin.
<chuckles>
Ya buradaki niş konumuz vardı aslında. Motivasyon deyince işte pazara çok büyük şeyler var. İşte hoş geldin, güne güzel başla, güneşi selamla gibi milyonlarca pod, işte motivasyon uygulaması var. Biz burada bir niş konuya girelim demiştik. Bizim buradaki girdiğimiz konu da işte ünlü kişilerin veya zengin, işte alanında çok iyi tanınan kişilerin verdiği sözlerdi. İşte söylediği sözler, işte zenginlikle alakalı motive edici şeyler. İşte bunlar kimdi? Andrew Tate, işte diğer kurucular, böyle birçok zengin iş adamı. Bunların e, sözleriyle bir motivasyon uygulaması oluşturmuştuk. E, hedef kitlemiz tamamen işte bu motivasyonlar üzerinden ilerleyen kitle var. E, belki görenler olmuştur. Sosyal medyada oldukça fazla, Instagram'da, YouTube'da hani bu tarz motivasyonlara çok fazla ilgi duyan, e, bunlardan ilerleyen hedef kitlemiz tamamen oydu. Onlara yönelik bir uygulama çıkarmıştık.
Zaten piyasada oldukça talep gören bir şeydi. Araştırma yapmıştım bu işte, bu işten bir şey çıkar gibisinden baktık ettik ki, ki gayet de yani e, uygulamaya göre genel iyi, bence iyi dönüşler aldık.
Bence de o zamana göre bence de güzel görüşler aldık. Şimdi ikinci soruyla devam edelim. Uygulamayı kimin kullanmasını bekliyorduk ve hangi özellikler üzerine yoğunlaştık?
Açıkçası herkes yani bu özellikle bence yani çok şey ama Z kuşağı dediğimiz genç kuşak motivasyon ihtiyaçları oluyor herhalde. Ben tam bilemediğim için onlarla biraz fark var aramızda artık. <chuckles> Anlaşamıyoruz bazı konularda. Demek bizim zamanımız çok daha farklıydı. Hani çok yaşlılık muhabbeti yapmak istemiyorum da biz zamanımızda işte tasarım yaparken takım elbise giyerdik demek istemiyorum. Şimdi daha farklı insanların ihtiyaçları var bu konuda oldukça. Hala da devam ediyor bence bu açık.
Ya ben buradaki tamamen şey konuyu milyoner olmak isteyen ve kolay yoldan para kazanmak isteyen kitle olarak görüyorum.
Çünkü sayfaları ve analiz üzerine durduğumda insanlar işte eğitimlerden, işte e-ticaretten milyoner olmak istiyor sürekli. Ve ünlü olan kişiler de hep bu şekilde önerilerde bulunuyor. Biz de bunu nasıl hani genelini toplarız, bir kitleye hitap ederiz diye böyle bir alana yoğunlaşmıştık. Ee, ana özellik olarak uygulamada ne vardı? Sadece bildirim atma vardı. Hani sade bir uygulamaydı. Mekanizma, e, kullanıcının belirlediği limitte, belirlediği saatlerde, e, aralıklarla o beğendiği kişiler tarafından söylenen sözleri bildirim almasıydı. Yani böyle bir motivasyon sağlamaya çalışıyorduk.
Evet, aslında basit gibi duruyor ama oradan da fena gelir elde etmedik herhâlde yani bayağı.
Ya tam beklentimi vermedi. Sonuçta milyoner tavsiyesi üzerinden milyoner olamadık.
<chuckles>
<chuckles>
<chuckles> yüzde bir olmadı en azından. Yüzde belki üç buçuk beş buçuk da olabilir ama yüzde bir yapamadık.
Eee, olsun. Eee, tasarım tarafına geçelim istersen.
Tabii.
Uygulamanın arayüzünü ve kullanıcı deneyimini nasıl tasarladın? Karşılaştığın zorluklar nelerdi? Bu soruyu direkt sana soruyorum.
<chuckles> Tabii, çok çok zordu, çok çok. Zaten bildirim uygulaması çok sayfa falan da yoktu. Birkaç sayfa vardı. Bir ana sayfa bir şeydi, uğraş yani farklıydı. Bir de bu, eee, motivasyon sözlerini paylaştığımız kişilerin sayfası vardı. Onu biraz farklı farklı denedik. Hani nasıl yapabiliriz, nasıl olur, ikon mu koyalım, görsel mi koyalım? En son direkt görsel koyduk. Onların güzel görsellerini bulduk. Arkasını temizledik. Bir background belirledik. O şekilde daha iyi oldu. İnsanlar oradan hızlıca bakıp, eee, beğendiği insanı seçip onunla ilgili sözlerini bakabilirdi. Geri kalanını da çok kasmadan, hızlı bir şekilde çıkarmak için basit ve sade bir uygulama olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Yani biz orada aslında, eee, görselle de daha çok kullanıcının içeride ne bulabileceğini göstermiş olduk. İşte o zamanlar Andrew Tate çok popülerdi. Özellikle pandemi döneminde çok fazla, eee, bu tür şeyler ilgi çekmeye başladığı için biz de görselleri direkt onların fotoğraflarıyla birleştirelim. İşte İman Gatsi olsun, şeyler olsun seçenekler sunup bir zenginleştirme yapmıştık oradan. Hala daha popüler olduğunu düşünüyorum bu kitlenin. Çünkü bir sonu yok. Sonunda tekrardan bu konuya değineceğiz. Ee, teknoloji kısmına gelirsek, e, hangi teknolojileri kullandık? İşte geliştirme sürecinde ne gibi teknik engellerle karşılaştık? Bunu benim cevaplamam daha doğru olur. Burada teknoloji olarak Flutter, her uygulamamızda kullandığımız gibi hızlıca geliştirdiğimiz için bir Flutter kullandık. Ee, background olarak da arka tarafta Firebase kullanıyoruz. Yani bütün projelerimiz bizim aynı Flutter ve Firebase üzerine ilerliyor. Ee, teknik engelle karşılaştığımı hatırlamıyorum. Çünkü basit bir bildirim sistemiydi.
Eee, belirlediği zamanlarda otomatik olarak, eee, lokalden bildirim atıyordu. Eee, çok zorlamadı uygulama yapmakta. Sanırım maksimum bir hafta sürmüştür. Boş zamanlarımızda değerlendirdiğimiz bir uygulamaydı. Dediğimiz gibi aslında sadece temelde bir ana sayfanın olduğu üç dört onboarding sayfası ve içeriden birkaç ayara, işte favori falan ekleyebildiği Todo mantığıyla bir uygulamaydı diye hatırlıyorum. Eee, geliştirilebilir mi? Fazla sayfa kullanabilir mi? Hayır. Niye derseniz, e, store'da milyon dolarlar satan motivasyon uygulamalarının bir sayfası var. Aşağı doğru kaydırıyorsunuz. Aynı mantıkla size bildirim atıyor. Biz de direkt bunu esas alıp öyle devam etmiştik. Diğer sorumuza geçelim o zaman. Test süreciyle ilgili. Uygulama yayına almadan veya aldıktan sonra ne gibi testler gerçekleştirdik ve kullanıcı geri bildirimleri bize neler öğretti?
Evet, testler önemli.
Testler önemli. Hiç test yaptığımı hatırlamıyorum.
Ben de bir an durdum acaba böyle bir şey yaptık mı diye de.
<chuckles> Yani uygulamalarımda son dönem harici ilk çıkardığımız uygulamalardan biri olduğu için bu uygulamalarda hiç test yapmıyorduk neredeyse. Yani amacımız hızlıca launch edelim. Bir şey patlarsa da canlıda görelim de. Patlayan zamanlarımız da oluyordu. Hani canlıda görmek daha uğraştırıcıydı tabii. Ama yani test o zamanlar için hiç kullanmıyorduk. Şimdi tabii ki test ediyoruz uygulamayı atmadan önce cihazlarda farklı, cihazlarda farklı, kullanıcılarda. Ee, kullanıcı geri bildirim olarak da öyle çok iyi bir mekanizmamız olmadığı için, e, geri bildirim de çok alamıyorduk. Yani o zamanın eksikleri en büyükler bence buydu. Yani kullanıcıdan geri feedback toplayamadığımız bir sistemdi. Hani öyle bir şeye ihtiyaç duymamıştık. Tamamen biz bu fikri sevdik. Bunun üzerine devam edelim. Teste de gerek yok, çalışıyor diye ilerlemiştik. E, bir crash falan zaten çok fazla yok. E, analitikten gördüğüm kadarıyla çok minimumda bir crash var. E, ama geri bildirim toplamamız gerekiyordu diye düşünüyorum.
Evet, aslında bundan toplayabilsek iyi olurdu. Çünkü insanların tam olarak ne istediğini bilsek ona göre de feature ya da başka şeyler deneyebilirdik yani. Bu da bizim bir yanlışımız mı, bir hatamız mı bilemedim. Eksiğimiz diyelim ya. Çok da ş- abartmaya gerek yok yani.
Bence de. O zamanın eksiği diyelim.
<chuckles> Evet.
<chuckles> Diğer sorumuza geçelim o zaman. Geriye dönüp baktığımızda projede yaptığımız en büyük hatalar nelerdi? Keşke yapmasaydık dediğimiz nokta neresi oldu sence?
Hımm, güzel bir soru. Güzel bir soru. Yani öyle bir keşkemiz var mı? Hani belki desek ki daha fazla zaman ayırsaydık, ilgilenseydik olur muydu? Bunu bilemeyeceğiz.
Bence olurdu.
Zaman ayırmadığımız için bilemiyoruz bunu.
<chuckles> Ya ben burada keşke yapmasaydık diyeceğim bir alan yok. Çünkü yani çok farklı bir şey yapmadık. Uygulamayı yaptık sadece. Keşke yapsaydık dediğim alanlar var. Yani özellikle sosyal medyada belli kanallarla anlaşabilirdik. Ya biz o zaman marketing yapmadığımız için seri uygulamaya atıp devam ediyorduk. Ee, bu da onlardan biri oldu. Yani uygulama o yüzden çok tutmadı.
E, lifetime satıyorduk zaten paketlerde. Yani orada bence keşke yapsaydık olarak, e, oldukça fazla çünkü Instagram, TikTok üzerinden kanal var. Onlarla bir ortaklık yapılıp hızlıca büyütülebilirdi. Bu da yapmak isteyen arkadaşlara ufak bir not olsun.
Eee, şu da vardı ama birkaç sanırım birkaç şey biz konuştuk da anlaşamadık herhâlde. Öyle mi hatırlıyorum ben?
Yani ben çok hatırlayamıyorum o tarafını.
Evet.
Yani konuştuysak muhtemelen anlaşamamışızdır. Farklı istekler olduysa. Hani bazıları geri dönüş de yapmıyordu. Bazıları direkt para istiyordu. Yani bütçemiz olmadığı için onu da pazarlayamadık. O da önemli tabii. Yani bir belli bütçe sağlayamadığımız için, e, oralarda takılıp kalabiliyorduk. O zaman pazarlama alanına geçelim. Uygulamayı tanıtma ve büyütme aşamasında hangi strateji denedik? Nelerin eksikliğini çektik?
Çok güzel bir soru bence. Yani saatlerce konuşabiliriz. <chuckles> E, tabii ki her indie gibi yani bu ufak p- projeler için yani pazarlama yani.
<chuckles>
Hepsini yapamıyoruz. Yani sonuçta multidisipliner olarak yapıyoruz da temel olarak da hepimiz biliyoruz. Hani neydi? Standarttır. İşte sosyal medyada paylaş. Allah Allah! Hiç aklıma gelmemişti gerçekten yani.
<chuckles>
İş burada onunla bitmiyor aslında yani. Doğru yeri bulup doğru zamanda doğru yerde ya da paranla da olabilecek işler ha. Zor ya. Pazarlama deyince sinirleniyorum biraz yani. Neden bilmiyorum.
Kesinlikle. Ya sürekli bir aslında test edilmesi gereken en önemli nokta burası. Şimdi buradaki lansman büyüme stratejiniz ne? Reklam mı, organik mi, anlaşmalı bir büyüme mi? Yani ben bugün de bu uygulamayı yapmak istiyorum. Ee, buradaki düşüncem ne olurdu? Neleri eksik yaptık? Sosyal medya tarafından eksik kaldık. Çünkü ya bu kültürün çıkma sebebi sosyal medya. Yani işte milyoner olalım, zengin olalım, işte para kazanalım, lüks arabaya binelim tarzı yetişen büyük bir kitle var. Ee, sürekli eğitimlere bir para akışı da var buradan. Ee, bunu iyi değerlendirebilirdik. İşte uygulama yönelik, işte siz bunları Instagram'da gezip motive olmak yerine ya benim uygulamamda gezin, ben sizi zaten sürekli aynı sözlerle besleyeyim. Boş zamanlarınızda bildirim de atayım. Aklınız hani bir anda bildirimi gördüğü zaman canlansın o sahneler gibi. Ee, belki buradan daha fazla yürüyebiliriz. Sosyal medya tarafı burada çok kritikti. Çünkü uygulamaya göre.
Evet, aslında burada doğru kişiyi bulabilseydik çok çok daha iyi yerlere gelebilirdi. O da onun için de iyi olurdu, bizim için de iyi olurdu.
Kesinlikle. Yani bir de gelir konusu var şimdi. Uygulamayı geri elde etmek için nasıl konumlandırdık? Ee, hangi şey iş modellerini tercih ederdik mesela şimdi olsa diye düşünüyorum. Benim hatırladığım haftalık planımız vardı. Bir haftalık satıyorduk beş dolara. Bir de lifetime satıyorduk. Ya haftalık beş dolara alıyordu ya da yanlış hatırlamıyorsam otuz kırk dolardı. Bir de lifetime ücretimiz vardı. otuz dokuz doksan dokuzdur. Ben genellikle o, o rakamı seviyorum. Ya da yirmi dokuz doksan dokuz, e, oluyor indirimliyse.
Yani öyle bir seçenek sunmuştuk. O zamanlar öyle bir popülerlik yakalamıştım Paywall'da. Ya haftalık beş dolar, adam beş dolar vermek yerine lifetime alırım daha iyi deyip hani otuz dolar kırk dolar ödeyebiliyordu. Bu da bize direkt satıştı. Çünkü uygulamada bir, e, maliyetimiz yoktu bizim açıkçası. Değerleri de lokalde tutuyorduk. Sözleri de lokalde tutuyorduk. Hani o yüzden bir ekstra maliyet çıkmıyordu. Firebase'den hiç fatura gelmiyordu zaten o kadar fazla kullanıcı olmadığı için. E, hiçbir fonksiyon falan da çalışmıyordu. O yüzden maliyetsiz bir uygulamaydı. Lifetime satmak bizim için çok avantajlıydı. Kullanıcı için de en çok tercih edilen model o oluyordu. Yani direkt lifetime alayım, hiç uğraşmayayım. Haftalık alanlar da oluyordu. İlginçtir ki yanlış hatırlamıyorsam bir arkadaş altı ay falan haftalık almıştı. Unutup hiç şey yapmamıştı. İngiltere'den de hatta pound olarak ödüyordu. Yani böyle şeyler de olabiliyor. Lifetime alsa iki kere lifetime alabiliyor ama işte o bize haftalık sürekli ödemeyi falan kabul ediyor. Böyle şeyler de yaşamıştık.
Burada senin bahsettiğin aslında güzel bir nokta. İki tane fiyat var. Bir tanesi hani gel gel fiyatı dedikleri hani pazarda. Asıl satmak istediğimiz bizim aslında kırk dolarlık. İnsanlar düşünüyorlar beş dolarlık bir hafta vereyim yoksa kırk dolar verip ömür boyu mu alayım diye.
Evet.
Bu tarz uygulamalarda, eee, bunu bence dediğin dikkate alabilirler arkadaşlar. Eğer düşünüyorlarsa kesinlikle bunu denesinler yani.
Bence de. Ya burada neyi sattığımızı da düşünebilirler. Burada sattığımız şey bu şeydi yani. Bildirimde kısıtlamamız vardı. üç tane bildirim alabiliyordu günlük ücretsiz. on taneye kadar veya daha üzerine kadar bildirim almak istiyorsa ödeme yapması gerekiyordu. Veya bizim bir, e, cümle paketimiz vardı. Karışık veriyorduk. Bunun yerine mesela adam sadece İman Gassi'nin sözlerini bildirim almak istiyor. Özel olarak onlardan bir talep oluşturursa da ödeme yapması gerekiyordu. İçeride böyle bir ödeme mekanizmamız vardı. Çünkü başka bir şeye ödeme sunamıyorduk. Bu kadar kısıtlı bir uygulama çünkü. Mekanizma kısıtlı. Buradan ilerliyorduk. O zaman ekip içi iletişim ve işbirliği diyelim. Tasarımdan geliştirmeye, fikrin ortaya çıkışından lansmana kadar ekip içinde iletişimi nasıl kurduk? Bugün olsa neleri farklı yapardık?
Çok güzel. Yani değişen bir şey yok bizim iletişimimizde. Her zaman olduğu gibi işte ne zaman müsaitsin? Şu kadar müsaitim. Tamam. Bu vardı, yaptın mı? Yapıyorum, yapacağım.
Hı hı.
Yaptık. Bitti. Tamam mıdır? Eksik bir şey var mı? Bu şekilde ilerledik bence ama bu ekip içinde şu ekstra şunu aklıma gelmişken söyleyeyim. Birçok tool kullandık da hiçbiri de bana uymadı. Sana bilmiyorum denk geldim. Şu çok, şu tool'u çok beğendim. Ne bileyim Notion var. Notion'u sevmedim ayrı konu da.
Yok. Ya Trello falan denemiştik benim hatırladığım o dönemlerde. Ya sürekli bırak, sürekli bırak.
Hı hı.
Yani biz şeye getirmeye çalışıyorduk olayı. Yani biraz daha Düzenli takip edelim falan ama olmuyordu ya. Biz fikri önce bir konuşup böyle meet atıp falan fikri buluyorduk ya da WhatsApp'tan yazıyorduk birbirimize. Daha sonra fikri geliştiriyorduk. Şunu da yapalım, bunu da yapalım. Hızlı bir tasarım ortaya çıkarıyordu Muhammed. O tasarıma da hemen bir uygulama geliştiriyorduk. Ana fikri ben önce kodlayıp çalışıyorum diye bakıyordum. Ana fikri çalışıyorsa en son ikimiz tasarımla şeyi birleştiriyorduk uygulamayı. Genellikle tüm uygulamalarda böyle olmuştur yani. Fikir güzel mi, tutar mı deneriz. Niye denemeyelim? Hızlıca bu şekilde ilerliyorduk yani.
Kesinlikle orada ikimiz de şeydi, ortak görüşümüz iyiydi. Yani aman çok şu şunu yapalım, bu çok güzel olsun, gerek yok. Çalışıyor mu, işimizi görüyor mu, görsün. Zaten diğer türlü de dedik diyoruz yani hemen güncelleriz, ederiz. Yeter ki insanlar gelsin, etkileşim olsun.
Kesinlikle. Şimdi o zaman son sorumuza geçiyoruz. Son sorumuz biraz güzel ve uzun üzerine konuşacağımız bir konu. Bu projeyi sıfırdan, bugünün imkanlarıyla ve bu tecrübemle yeniden başlatacak olsam, olsak hani nasıl bir yol izlerdik? Öncelikle senden alalım bunu.
Çok güzel. Ben tasarımsal söyleyeyim. Emm, ne bileyim, belki şu an gençler biraz daha neon renkte, yeşil renkler ya da daha canlı renkler talep ediyor. Belki biraz da o şekilde yapabilirdik. Hem screenshot'ları daha dikkat çekici olsun diye tasarımsal olarak o o şekilde düzenleyebilirdim. Biraz daha ben büyük fontlar da olabilirdi. Farklı farklı. Bu şekilde de düşünüyorum.
Şimdi benim tarafımda konuşacak çok şey var. Niye derseniz şimdi ben size baştan sona hani şu anda bu uygulamayı yapıyor olsam hangi kanallardan pazarlar neler yapardım onu anlatacağım. Bunu niye anlatıyorum? Ee, bir ay önce Muhammed'i tekrar bu uygulamayı yapmak için ikna etmeye çalışıyordum. İkna olmadı. <laughs> Onu da söyleyeyim. <laughs> Çok bir zamanımız olmadığı için. Hani ama yapacağız. İnanıyorum tekrar. Ama yapacağım tüm stratejiyi de buradan söylüyorum öncelikle. Şimdi uygulamayı kodladık. Elinizde bir motivasyon uygulaması var. Hatta direkt niş alan, bahsettiğimiz milyonerleri hedefleyen, milyonerleri derken işte milyoner olmak isteyen, para kazanmak isteyen kitleyi hedefleyen bir uygulamamız var. Ee, ben yine lokalde tutardım, e, sözleri. Hani elimizde oldukça fazla söz var. Uygulamanın boyutu elli yüz mega ma- maksimum olur. O da çok önemli değil. Bildirim sistemi zaten çalışıyor. Yani tasarımda belki, e, ufak değiştirmeler olur Muhammed tarafından. Yani tasarım, uygulama çalışır bir halde elinizde mevcut. Şimdi ne yapardım? Güzel bir onboarding sonunda paywall'umu optimize ederdim. Burada lifetime satacaksam ona göre A B test çıkar. Birden fazla paywall'la önce bu işi bir start haline getirirdim. Daha uygulamayı paylaşmadan önce bir o, o mekanizmayı kurardım.
Adım adım uygulama içerisinde bir tracker sistemi kurardım. İşte şey çok önemli. İşte onboarding'de kullanıcı kaçıyor mu? İşte son uygulamamızda biz bunları takip ediyoruz. İşte bunların e, event olarak kullanabilirsiniz analitiklerle. E, ben Mixpanel kullanıyorum. Uygulama hangi sayfasına kullanıcı kaç kere girdi? Girdi, devam etti mi? Mesela paywall kaç kere açıldı? yüz kişi uygulamaya giriyor. Paywall açan elli kişi örnek veriyorum. Paywall'da onboarding sonrası. Ya demek ki kullanıcı bir sayfamda çok sıkılıyor veya teknik bir sorun yaşıyor ki oradan kaçıyor gidiyor veya nefret ediyor yani bir şeyden. Önce bunu takip etmek çok önemli. Bu mekanizmayı kurardım. Onboarding ekranımda rating alırdım. Yani büyümemize yardımcı olur musunuz diye bir talepte bulunup e, güzel bir şeyde help us diye e, orada bir rating isterdim review. Çünkü onboarding'de almak biraz daha ilk başlarda daha kolay ratingi. E, onboarding bitiminde dediğim gibi paywall'u gösterir. Daha sonra uygulamanın içine sokardım. Paywall'da force paywall kullanabilirdim. Daha sonra beş tane delaylı çarpı butonu da kullanabilirdim. Yani böyle şeyler test etmeniz gerekiyor. Birden fazla paywall olması gerekiyor. E ne olurdu? yedi doksan dokuz haftalık koyardım minimum şu an. E, koyacağım parada. Bir de lifetime koyardım kırk dokuz doksan dokuz. Fiyatları yüksek koyarım. E, fiyatları da Big Mac indeksine göre programlar var. Onlarla güncelleyebilirsiniz. Ben son dönemde oldukça bunlar üzerine kullanıyorum. Veya Netflix indeks. İstediğiniz bir indeks üzerinden verdiğiniz fiyatı diğer ülkelere göre size çok güzel e, fiyatlandırıp veriyor. Ben bunu kullanmayı tercih ediyorum ki hani diğer taraflarla bir entegre olsun. Yani çünkü benim Türkiye'de alacak bir vatandaşla Amerika'da alacak vatandaşın fiyatı aynı olmaması gerekiyor. Buradaki adam için üç yüz T L, Amerika'daki adam için neredeyse kırk elli dolara denk geliyor. Hani verebilecek bütçede. O yüzden e, bir pricing yapmanız gerekiyor. Dedim tamam, uygulamayı koyduk. Şimdi markete yükledik. Bütün mekanizmamız var. E, ratingi alıyoruz, paywall'umuz var. İşte bütün uygulama çalışıyor. Herhangi bir sorun yok. Bunların hepsi tamam. Markete yükledik. Tasarımlarımızı e, lokalize bir şekilde Muhammed'le, tasarımcı arkadaşımızla yaptık. E, S E O tarafında güzel bir title, subtitle, e, tekrar etmeyecek kelimeler olmalı. E, burada popülerliği otuz, zorluğu da böyle otuz kırk arası sarı çizgi dediğimiz kelimelerden seçilebilir. Bir tane de işte motivasyon atılabilir. Motivasyonun zorluğunu size şöyle söyleyeyim. Muhtemelen doksan dokuz falan yani artık. Çok popüler bir şey olduğu için keyword. Ee, belki atardım. Marka ismi kullanmazdım. Çünkü ilk başta birinin beni markamla tanımasına gerek yok. Hani markama da gerek yok bir yerden çekmeyeceksem. Ee, en çok başlangıçta e, düşülen hatalar bunlar olabiliyor. Ee, bir startup değilseniz, indie geliştiriciyseniz marka tarafını boş verin ilk başta. Tamamen keywordlere odaklanın. Alt tarafta kalan keyword kısmını güzelce doldururdum.
Ee, Spanish M X dediğimiz kısımla Amerika üzerinden daha çok keyword elde etmeye çalışırdım. Ee, U K tarafında, United Kingdom tarafında da oldukça bir yaklaşık kırk elli ülkede primary language olarak listelendiği için orayı daha optimize etmeye çalışırdım. Yani ben başlangıçta Amerika, işte Spanish M X, U K, e, bu tür ülkelerle ilk çıkmayı hedefliyorum kelime şeyinde. Daha sonra yavaş yavaş diğer ülkelere lokalize ediyorum. İşte Japonya olsun, Korece olsun, yani Japonya'da tutturabilirseniz oldukça daha çok gelir elde edersiniz ama çok zor Japonya'nın dinamikleri. Şimdi bunu da hallettik. Marketi çat pat kurduk. Ee, bir preview video da koyuyorum öncelikle. Tasarım kısmında onu da söyleyeyim. Ee, bir developer'ın şu an preview video oluşturması maksimum on dakika sürüyor arkadaşlar. Yani yapmak isteyenler iletişime geçebilir. Ben bir size yönlendirme guide atarım. Çok kolay. Yani çalıştırıp ekran kaydı alıp daha sonra Apple'ın kendi içindeki uygulama ile size bir Apple Store Preview veriyor direkt. Uygulama o şekilde export ediyor. Harika bir şekilde. Bunun dışında uygulamamız şu an pazarda. E, paywall'umuz, her şeyimiz dinamik çalışıyor. Şimdi ne yapardık? Şimdi burada yapacağımız konu çok güzel. Giriyoruz. E, TikTok, Instagram. Milyonlarca böyle sayfa var. Ve minimum hepsinin on biner takipçisi var. Bunlarla önce anlaşmak için bir teklif yapıyoruz. Nasıl olur anlaşma? İşte sana bir link vereyim. Linkten gelen indirmeye göre veya şeye göre, satışa göre ee, bir şey yapalım. yüzde yirmi ortaklık yapalım gibi. Ya ben bunu çok sevmiyorum. Çünkü B iki B veya büyük bir uygulama olmadığı için. Ben direkt hani reklam vermeyi daha çok anlaşıyorum. İşte beş yüz dolar vereyim. Benim logom olan videolar paylaş. Ya adam videoyu paylaşacak zaten. Kendi videosu da değil. Herhangi bir e, motivasyon konuşmacısının videosunu paylaşacak. Kendi sayfasının logosunun yanına da aslında benim uygulamamı indirmesini talep eden bir Apple Store logosu ve kendi logomu koyardım. Ee, bunun dışında ne yapardım? Kendim çeşitli TikTok kanalları açabilirdim. TikTok ile Amerika'ya erişim sağlayabiliyorum. Ee, nasıl derseniz onu da hızlıca bir dipnot geçeyim. Bir ikinci cihazım var. iPhone on iki. Bunu sıfırladım. Konumunu kapattım. Outline üzerinden kendi V P N'imi kurdum Amerika'da ve bir tane sanal e, Amerika hattı aldım. Yanlış hatırlamıyorsam Trello bir şey, Twilio üzerinden. E, böyle direkt Amerika ağındayım TikTok üzerinde. Ya bunu da böyle çalıştırabilirsiniz. Ya benim e, bunun dışında bir de lifetime ücretsiz kampanya çıkardım ilk ay. Bunu nasıl yapacağız derseniz e, AppAdvice gibi platformlarla şeye girmeniz gerekiyor. Diyaloğa. Şartları şunlar. İşte adam diyor ki senin Amerika'da minimum beş oy alma şeyin var. beş oy alman gerekiyor ve ortalamanın da üçün altında olmaması gerekiyor. Bu şartı sağlarsan ben paylaşabilirim diyor.
Böyle bir tarihi, güzel bir tarihe denk getirirseniz, örnek veriyorum Black Friday, yılbaşı veya farklı bir onların kültürüne ait bir bayrama, tatil gününe denk getirirseniz çok iyi bir indirme alabilirsiniz. Yani bu, bunun bir sınırı yok. Minimum iki bin üç binden başlayıp otuz kırk bine kadar bile gidebilirsiniz yani. Ben Black Friday'de yaklaşık on dört bin indirme falan almıştım böyle bir kampanyada, bir uygulamada. Yani o yüzden böyle bir indirmeye gider. İlk ay bayağı bir etkileşim yakalardım. Yani ne düşünüyorsun? İyi gidiyor muyuz? <laughs>
<chuckles> Bence gayet güzel ya. Bu dediklerin aslında yani insanların not, not alması gereken şeyler ve her yerde bulamayacağı bilgiler bence ya.
Kesinlikle. Ya biz bu uygulamayı yapacağız bir daha. Hani baştan söylüyorum. Muhammed bir şekilde ikna olacak.
<chuckles>
Buradan kendisine söylüyorum yani ikna olması gerektiğini. Ben bunun aynısını yapacağım. Yani gizleyecek, saklayacak bir şey yok. Açık pazar. Herkesin uygulaması farklı. Hani herkesin mekanizma aynı olsa bile uygulama dinamiği farklı, logosu farklı. Yani ben bulduğum niş kitle bu. Ee, popülerlik bu alanda ilerliyor şu anlık. Hani varsa rekabet girmek isteyen herkesi beklerim. Yani açık açık da ne yapacağımızı da söylüyorum. Reddit üzerinden de ilerleyebilirsiniz. Farklı görüşleriniz olur. Yani bizim çünkü camiada böyle ufacık bilgileri saklama gibi bir kültür var. Yani bunlar saklanacak şeyler değil arkadaşlar. İşin sonunda hepimiz aynı şeye varmaya çalışıyoruz. Hepimiz aslında burada bir ihracat yapmaya çalışıyoruz. Yani işin sonunda ülkeye bir döviz giriyor. Ekonomist oluyoruz. <laughs>
<chuckles>
Yani o yüzden yani bunlar saklanacak konular değil. Bence herkes bu tür şeyleri paylaşabilmeli kolayca. Yani yirmi otuz bin indirmeye kadar böyle şeyler çok önemli değil yani. Çünkü bir milyonluk şeyi yönetmiyorsan bir milyon dolarlık aylık yani çok da gizleyecek bir bilgi yok diye düşünüyorum. Yani özellikle bu App Advice'ın adamların ücretsiz paylaştığı şeyi neyini gizleyeyim, çok farklı bir sırmış gibi. Yani herkes bu tür şeyleri deneyebilir. Önemli olan maliyetinizi minimum şekilde tutun. Uygulaması çalışsın. Hani ben Flutter'la yazıyorum. Ben iOS Swift'le yazacağım. İşte ben React kullanıyorum, fark eder mi? Etmez arkadaşlar. Uygulaması çalışsın. Hiçbir önemi yok şeyin. Hani neyle yazdınız. Kullanıcı neyle yazdığını anlamıyor çünkü. Hani bunlara takılmayın. Uygulamayı hazırlayın. Yapın, çalışsın. Bir tane güzel bir takım arkadaşı bulun kendinize. Bu yolda yürüyecek. Benle Muhammed gibi. Daha sonra seri hızlı geliştirmeye devam edin.
Vallahi bence ağzına sağlık. Dediğim gibi, eee, bunlar kolay kolay bulamayacağı bir öze- özellikle senin bahsettiğin App Adv- Advice var. O çok iyi. Yani ben senden duydum onu, böyle bir şey olduğunu. Bu zamana kadar, eee, Türk komünitesinde vardır. Twitter'dan sosyal medya takip ettiklerimiz var. Eminim onların çoğu biliyordur ama hiç böyle bir şey paylaşmadılar ya. Ben denk gelmedim ya da benzer böyle bahsettiğim trickleri hiç görmedim ben.
Hı hı.
Ya AppAdvice'da bu arada sadece lifetime ücretsiz de vermelerine gerek yok. altı ay trial da verebiliyorlar yıllık paketlerinde. Yani seçenekleri sunuyorlar size. İlla li-, hani lifetime verirseniz daha çok indirime geldiğini gözlemledim ben. Hani şeye göre, trial'a göre. Trial verdiğim bir uygulamamda yaklaşık üç yüz elli trial falan almıştım sadece. Ama lifetime'da on binlerce bir lifetime satışı ve uygulama içi kullanıcı. Yani etkileşim de çok artırıyor içeride döndüğü için kullanıcı. Yani bunu önerebilirim yani.
Çok iyi olur ya. Özellikle hani insanlar ilk başta bence uygulama insan gelmesi önemli. Yani sıfırla o yüzle on bin, on bin diyorsun benim on bin tane kullanıcım var. Onu analiz et, takip et, ne yapıyor, ne ediyor. Mesela elbet onları başka işte satarsın ama diğer insanlara bakarken bu on bin var. Birinin yüz takipçi indirilmişi var. on bini tercih ediyor. İyi indirilmiş. Yorumları da iyi olursa çok çok işe yarıyor.
Kesinlikle. Ya burada feedback alma mekanizması çok önemli. Şimdi o on bin kullanıcıyı içeri sokup onlarla geliştirdiğin zaman uygulama harika bir yere gidiyor. Yani adam iki üç yıldız vermiş veya beş yorum yapmamış. Adamın bir feedback'ine geri dönüş yaptığınız zaman hemen beş yıldızla güzel bir yorum yapıp paylaşabiliyor. Yani benim en çok, e, kazandığım nokta buydu aslında uygulamalarda son zamanda. O zaman ne diyoruz?
Haftaya görüşüyoruz.
O zaman herkes kendine iyi baksın. Görüşmek üzere.